Bu çanta niye elimde? Kapsül gardıroba geldik. Seminerlerime katılanlar, benden bireysel danışmanlık almış olanlar çok iyi bilirler. Kapsülleri çok severim. Kapsül ne demek derseniz üç artı ikinin sekiz olduğu bir giyim formülü. Nasıl mı? Şöyle üç tane üst, iki tane alt, bunların birbiriyle kombinlenmesinden oluşan sekiz farklı görüntü. Tabii kapsüle başlamak, matematiğini anlatmak kolay ama bir ilham kaynağı vermek gerekiyor. Hep söylerim, ya bir desen, ya bir koltuk deseni, ya bir çantanın deseni, belki eşinizin kravatının içindeki renkler size ilham kaynağı olabilir. Ben bu defa bu çantadan yola çıktım. İçindeki griler, ekrular ve sarılar benim aksesuarlarım ve kıyafetlerimin ilham kaynağı oldu. İlk önce üzerimdeki gri ceketim, bluzum ve pantolonuma eşlik eden ayakkabılarım ve takılarım var. Bu bir parça. Bana bir üst, bir alt daha gerekiyor. Onlar da buradalar. Sarı bluz ve jean pantolon. Her birini birbiriyle eşleştirerek farklı görüntüler elde edebilirim. İsterseniz yine ceketli sarı bluzumla devam edebilirim. Veya pantolonumu değiştirip jean pantolon giyebilirim. Hatta ayakkabılarımla görüntümü değiştirebilirim. Kapsüllerin bize faydası az kıyafetle çok seçenek yaratmak.